Çık oradan. Uyku tuvalu ilk defa görüyorum bu arada bu, bunu. İlk defa göreceğim yani. Bakayım atı. <laughs> Bu nasıl öldür oğlum? Aa! <laughs> Ses efekti de yapmışlar. <laughs> Abi çok iyi de. Çıkmıyorsunuz bu evden. Merhaba. Kimse var mı evde acaba? Aa, kapıyı çaldım, pencereden atladım manyak. Gel bakayım kız buraya. Sende de var değil mi bacak?
They want to hurt you, Jason.
İlk seni öldürmek istemezdim ama yapacak bir şey yok Deborah. Benimsin. Hmm. Sen demek ki çakıyı çakarsın ha bana. Seni severdim Deborah ama eskiden. Yıllar sonra Pakanak'tayız. on üçüncü Cuma'nın yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Oyun Steam'den kalktı ama kütüphanemizde hala duruyor. Oyunu indirip kurdum. Sizler için dedim ki uzun süredir YouTube'a özel bir video da çekmiyoruz. Eski zamanlardaki gibi. Özledim be gerçekten. Patlıcan Jason'ız. Ama karakterlerimizin hepsi sıfırlanmış. Yani oyun tabii artık olmadığı için. Jay anamız konuşmuyor muydu burada? Abi ha.
They're out there, Jason.
Bak bıçakları bıçakları arıyorum.
And get your revenge.
Arkaya almışlar herhalde. Anam ya sen senin sesini bile özlemişim canım anam. Hemen arkadaşlar bakın şimdi. Buradan tık nereye gidiyorduk? Hemen şöyle elektriği spawn alıyorduk. Bu arada zorluğu zor yaptım. Bakalım nasıl oynayacak serseriler. Hemen şuradan bıçaklarımızı toplamaya devam edelim. Peki YouTube'a özel haftada bir iki on üçüncü Cuma gelir mi? Arkadaşlar bir anda kapıları kapatıyor ha. Oğlum ne oluyor lan? Bir keseyim elektriğinizi de. Party Crasher. Seviyelerimiz sıfırlanmış. Diğer Jason'ları da açalım. Öldürmeleri falan. Bayağı böyle bildiğin yeni bir seri mi diyorsun? Özledim. Gerçekten özledim ya bu oyunu oynamayı. Kim orada? Oğlum ben sizi zor ayarladım. Ha burada. Ben sizi zor ayarladım. Siz niye böyle hareket ediyorsunuz? Gel bakayım buraya. Çatapat olacak galiba. Bıçakla çakıyorlar.
Get up, Jason.
Tabi tabi.
Find them.
Birisi ah spreylendi.
Kill them.
Birisi elektriği mi yaptı? Bir şey yaptı. Arabayı yaptı. Bir dakika çok hızlı yaptılar sanki ya arabayı. Bir saniye hocam. Bak bak arabayı tamir bile etmişler. Serserilere bak.
They want to take you from me, Jason.
Cidden oynuyorlar ha. Oyuncular yani. Zor gerçekten. Dur bakalım. Unutmuşuz oyunu, hemen elektrik şu arabaya falan koyalım şeyleri. Atalım tuzaklarımızı yoksa kaybedeceğiz. Zoru ne kadar zor merak ettim ama hareketleri biraz kötü ama Gelin buraya bakalım. Jason'dan kaç... Ulan şu evi, şu evi bile özlemişiz ya. Ne oluyor lan? Bakayım neredesiniz? Bir tanesi yukarıda kapıyı açtı değil mi? Bir dakika. Merhaba. Kız. Sende şeyde çakı da var değil mi? Bekle bekle. Tiffany at gibi koşuyor. Hop. Atladı oradan. Bir dakika, shift'imiz vardı. Bak hep unutmuşuz bunları ha. Kız. Aha yaralandın. Ne yapacağım bakalım şimdi? Anyone gel. Kimse kurtaramayacak seni. <laughs> Çakın, çakın bitmişti galiba. Dur bakayım, çakın bitmişti.
Get up, Jason. Find
Oğlum kaç tane çakı var? Bunlar yine çakı hilesi mi <laughs> yapıyorlar? Ne yapıyorlar ya? Bir dakika. Bir saniye hallediyorum. Yanlış tuş yanlış. Yıllardır oynamıyoruz şimdilik. Ya hak verin, unutmuşuz tuşları falan. Ama ama sıkıntı yok. Öldürmeyi unutmadım. Tifoşko. Aa benim benim hatun. Aa!
Jason, my boy. Do you know what
Debo'ya bak sen, bacaksıza bak, bacaksıza. Bir de beni dövüyorlar.
you cannot die.
You cannot die.
You can never die.
Arkadaşlar bunlar telefonu yapıp polisi çağır. Vallahi var ya bunlar oynuyorlar ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ay yanlışlıkla oldu. Ben bu online oynarken takım arkadaşlarım bu kadar iyi değildi yani. <laughs> Bunlar tehlike, dur. Tırstım bunlardan be. Buraya bir kıralım. Nedense sürekli mouse'un ortasına basıyorum. Neden mouse'un ortasına basıyorum biliyor musunuz? Texas'ta hani mouse'un ortasına basınca fokuslanıyor ya karakter. Odaklanıyor, daha iyi duyuyor kurbanları falan. El alışkanlığı olmuş. Hemen bahaneleri sıralarken ben. Şuraya gidelim arkadaşlar. Şöyle ortalara doğru gidelim bakalım. Biraz daha aslında elektriği falan. Hop takıldım bir yere. Merhaba. Bak bak bak. Debo'ya bak, Debo'ya. Bak bak Fadime'ye bak.
They want to take you from me, Jason.
Bu ne kardeşim? Herkese iki çakı iki sprey mi verdiniz? Ne yaptınız yani ya? Dı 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 dı. Dur dur hallediyorum ben size. Şimdi ben size kapıyı falan da kilitliyor. Daha bir kill alamadık ha bu arada. Gel gel buraya gel. Gel buraya. İkinci şaka. İlk seni öldürmek istemezdim ama yapacak bir şey yok Deborah. Benimsin. Hmm. Sen demek ki çakıyı çakarsın ha bana. Seni severdim Deborah ama eskiden. <laughs>
They deserve to die, Jason.
Al bakalım.
Make them suffer.
Yaralı ceylanlar geziniyor buralarda. Seni de boğalım be. Özel öldürmeler de vardı değil mi? Onları da hatırladım şimdi. Ah be, bu oyun var ya.
That's my Jason, that's my special boy.
Bu oyun sonu böyle olmamalıydı bu oyunun ya. Des. Ana, anam da arada gazı veriyor bak bana eskisi gibi. Yaparsın oğlum, aslansın kaplansın oğlum. Yakışıklı oğlum. Oo onu... Aa, ona da vurdum. Gel buraya. Bunu ağaca asabiliyor muyum? Ama bu kurtulabilir değil mi? Ağaca bakayım, götüreyim bakayım. Deneyelim ağaca. Burada da bir öldürme vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış hat. Aha şurada bir öldürme var, bir dakika dur.
Jason, my boy, do you know what your gift is? No matter what they do to you,
Gel gel, burada bir farklı bir öldürme var.
you can never die.
Gel bakayım seni şuraya. Resourceful. Dur bakalım biraz su toplayalım. Suyumuz azalmış. Güzel.
That's my Jason.
Jason. <laughs> Anam merak etme.
That's my special.
Hiç acımam valla. Botmuş, oyuncuymuş. Her türlü bir şeyler yaparız yani. İçeride birisi var. Geliyorum geliyorum. Bu evi de ne sevdiniz yalnız ha. Çıkmıyorsunuz bu evden. Merhaba. Kimse var mı evde acaba? Ha kapıyı çaldım, pencereden atladı manyak. Gel bakayım kız buraya. Sende de vardı mı bacak?
They want to hurt you, Jason.
Ya zaten moralim bozuk. Bütün Jason'larım silmiş. Hepsi açıktı bende. Savini bile vardı bende. Savini yoktu gerçi de. Bütün Jason'larım vardı benim. Niye kapatıyorsunuz kardeşim? Açıktı. Bir tane Jason'ım açılmış. Bu da gel bakayım buraya. Heh, gel bakalım sen. Sana da ne yapalım? Seni de senin de kafanı şuraya vurayım bakayım. Oo hızlı kurtuldu ha. Neyse senin de kafanı sıkayım o zaman ya, gel bakalım. Bu öldürme de hoşuma gitti. Öf. Nasıl bir öldürme şekli ya. Yalnız bizim bileğimize bir şey olmuş. Düzeldi şimdi. Bizim bilek bir dönmüş gibi bir şeydi ama. Neyse olur öyle ya.
That's my Jason.
Bize hiçbir şey olmaz.
That's my special, special boy.
Geliyorum special boy. Tommy mi geldi? Kim bu? Yakışıklı. Vay. Bayağı dayanıklısın ha. Seni tanımak isterim yiğidim. Gel bakalım buraya. Aha o da geldi. Bak pompalı bulmuş bir de. Bak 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 serseri. Aa!
They want to hurt you, Jason.
Üstüme iyilik sağlık.
Don't let them.
Nasıl koruyor arkadaşını serseri? Geliyorum geliyorum bekle. Bekle sana. Ma manyağa bak. Ne yapıyorsun lan? Bir tane vurayım sana. Bir tane daha vurayım. Sen de çak çak. Seni şuraya... Seni şuradaki kütüğe saplayacağım.
Get up, Jason.
Dur bakayım bir.
Find them. Kill them.
Senden bir pastırma yapacağım da seni yakalamam lazım öncelikle tabii. Gel bakayım buraya. Ha, şimdi ne yapacağım? Bakalım hızlı kurtulabilecek mi bu da? Buraya yetiştirebilecek miyim? Oo, hızlı kurtuluyor. Çünkü bunun da S T R'si yüksekti hatırladığım kadarıyla değil mi?
Do you know what your gift is? No matter what they you cannot die.
Bunun S T R de yüksekti.
You can never die.
Çok uzaklaştın kız. Nereye gidiyorsun?
Get up, Jason.
Bak ya, bak ya.
Find them.
Yaklaş şu kütüğe bakayım, bir şey deneyeceğim. Gel bakayım, bir şey deneyeceğim. Üf, Smackdown. <laughs> Hadi bakalım.
They deserve to die, Jason.
Son kurbana kapak açılıyor mu bu oyunda?
Make them suffer.
Açılmıyor galiba değil mi? Öyle bir hareketler yapamıyorsunuz sanırım. Geliyorum. Jason. Şuradan bir bıçak var, şunu alalım. Bıçakları toplamak biliyorsunuz önemli. Stalk'u da açalım, şöyle Myers R P'si yapalım. Bu zaten içeride. Dur bakalım, içeride yakalarsam bunu. Buna fantastik bir ölüş, öldürme yapabiliriz de. Bu demin buradaydı. Nereye saklandı bu ya? Bir şömine kill atalım. Burada mısın acaba? Buralarda saklanıyorlardı bunlar değil mi? Yatakların altına falan bir şeyler yapıyorlardı. Peki buradası? Burada değilsin. Üç kişi kalmışlar bunlar. Ha, burada mısın? Burada değilsin. Bence bu evde değil ya bu. Çoktan gitmiş ol- olabilir ama sanki sesi de geliyordu ya bunun. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Oha, buldum. Vay serseri, nereye saklanmış seni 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 gidi hınzır. Rastgele vurdum ha.
Yes.
Yani bütün yatakları kıracaktım da.
Yes. Kill for mother.
Bak bak neler bulmuş. Silah var, fuse var. Bütün eşyaları almış. Dört tane eşya almış. Tabanca var. Anahtarları bulmuş. Sigortayı bulmuş. Şurayı açalım, bir çıkalım hocam buradan.
The next day.
Gitgide azalıyorlar arkadaşlar. Şöyle nereye doğru ışınlanalım? Biraz şu tarafa gidelim. Buraya hiç gitmedik çünkü. Buralarda olabilirler. Radyo kulesi burada şeyi. Radyo kulesi nereden çıktı? Tabi buradan yanlış hatırlamıyorsam şeyi çağırıyorduk değil mi? Jarvis geliyordu. Şunu bir kıralım şuradan. Party crash. Bir elektriği keselim ya bir. Bir kendine getirelim elemanları. Burada değiller bunlar. Ben bunları göremiyorum. Şurada olabilirler mi peki? Bir de şuradaki elektriği keselim. İyice paniklesin bunlar.
Diğer elektrik de burada, bakalım. Etrafta kimse gözükmüyor. Nereye gitmedik? Şu tarafa gitmedik. Acaba bizim evin oradalar mı ya bunlar? Rage aktif diyor. Ama hala bulamıyorum arkadaşlar. Çok garip. Aha! Oğlum çadırın içinde ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun burada manyak? Aa! Bak bak. Nerelerde geziyor bak. Çık oradan. Uyku to- ilk defa görüyorum bu arada bu, bunu. İlk defa göreceğim yani. Bakayım atı. <laughs> Bu nasıl öldür oğlum? Aa! <laughs> Ses efekti de yapmışlar. <laughs> Abi çok iyi de.
Haven't I special boy?
Kim buradaki ölen? Jarvis'tir. Şeydir bu. Hacı Cavcav'dır. Jarvis'i bulmamız lazım. Jarvis yok şimdi. Anamın evine mi gittin acaba? Aha burada buldum. Jarvis. Bakalım kim o? Bu da burada mı saklanıyor? Arkadaşlar saklambaç mı oynuyoruz acaba? Bakalım bir dakika. Rage varken direkt kırabiliyorduk buraları hatırladığım kadarıyla. Merhaba. Pizza siparişiniz geldi. Pizza siparişiniz geldi. <laughs>
They deserve to die, Jason.
Hak ettiler. Hak ettiler anacığım.
Make them suffer.
Eskisi gibi ya. sekize sekiz attık yine. Kimse D C'de olmuyor. Tabii offline'ın güzel taraflarından birisi de bu.
You've done your job well, and now
Özlemişim ya. Gerçekten on üçüncü Cuma özel, YouTube'a özel çekmeyi gerçekten özlemişim.
come.
Eğer hoşunuza giderse arkadaşlar diğer Jason'ları açma challenge da yapalım mı? Bir ufaktan böyle oynamak istedim ya. Çok özledim çünkü. İsteyen arkadaşlar da vardı. Baksana sıfır level gösteriyor ben hala garip bir şekilde. Şimdi size göstereceğim. Bakın görüyor musunuz? sıfır gösteriyor. Hepsi de kapalı. Bak kırk dörtte açılır diyor. üçte açılır diyor. yedide açılır diyor. yirmide, otuz birde, on üçte. İki tane Jason'ımız açık. Bunların hepsi kapanmış. Güzel bir nostalji yaptık arkadaşlar. Keyifliydi. Ya, eğlendim ya gerçekten. on üçüncü Cuma biliyorsunuz. Yeri bizde farklı. Haftada böyle bir iki video istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Hadi. bin like gelirse çekiyorum. Haftada haftada üç tane on üçüncü Cuma atıyorum. Botlarla oluyor tabi ama bin like yapar mıyız bilmiyorum. He, yaparsak atacağım. Çok teşekkür ederim. Güzel bir nostalji yaptık. Eğlendik. Eskiden izleyen arkadaşlar da umarım keyif almıştır. Eski zamanlardaki tadı almışlardır. Çok teşekkür ederim. Başka oyunlarda, başka videolarda, başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.